Bu gece bütün mümin, Müslüman Ya Rabbi beni affet dediği anda Allah Celle Celaluhu anadan doğma bütün günahlarını affediyor. Her şeyi. İstisnaları sayıyor şimdi. Tamam. Bütün günahları affediliyor. Mesela bu gece herkesin rızkı yıllık bu gece açıklanıyor. Abdüssamet bir yılda şu kadar rızık tüketiyor, şunu yapacak, bunu yapacak. Abdüssamet bu yıl eğer ki ölecekse ayı yazılıyor, şey yapılıyor. Bu gece çok büyük bir gece. Kadir Gecesi'nin haricindeki olan en büyük Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki rahmet ayının gününün en faziletli olan gecedir bu gece. Sizin günahınız yok ama ananızın, babanızın, sülalenizin, ceddinizin hep günahı var. Benim de var. Yani 15 yaşına girmiş olan kişi ne kadar amel yaparsa yapsın hep günahkardır. Günahsız hiçbir insan yok. 24 saat Kur'an-ı Kerim bile okusa, gıybet dahi etmeyecek bir zamanı bile olsa o kişi bile günahkardır. Yani günah demek sadece içki içmek, haram işlemek, küfür etmek değil. Kalben bile bir yanlış bir şey telaffuz etsen Allah kül eder amellerini. Velhasıl şimdi bu altı grup kişi kimdir? Allah yüzüne bakmayıp günahlarını silmeyen kişiler. Tekrar say bakayım.
Birinci, devamlı içki içenler. İkinci, ana babasına isyan edenler.
Burada duralım. Anne babasını isyan edenler. Size her derste söylüyorum değil mi? Annesinin babasının rızasını almayan bir evlat da annesi dese ki oğlum ben sana hakkımı helal etmiyorum dese, sen mukarrabun bile olsan, cumhurbaşkanı dahi olsa, Karun kadar zengin olsan direkt cehennemdesin. Cennetin kokusunu dahi alamazsın. Annen kafir dahi olsa alamazsın. Annen şarapçı olsa, baban şarapçı olsa, annen pislik olsa, baban yani ne olursa olsun fark etmiyor. Anne baba atadır. Emre itaat farz-ı ayındır. Ne? Namaz kılmayı emret, hani yasaklar, Allah'ın emirleri var ya. Mesela dedik annem baban namaz kılma oğlum. Onu o zaman dinlemezsin. Ama onun haricinde mecbursun yine. Anladın mı? Ne anladın? Neyse sonra söyleyeceğim. Devam et.
Üçüncü, zina yapmaya devam edenler. Dördüncü, satın alamayacağı mala fiyat arttırmak için müşteri olanlar. Beşinci, suret yapanlar. Altıncı.
Suret. Suret yapanlar. Ha? Ha resim.